Merhaba, bugün sizlerle evde sadece tost makinesiyle hazırlayabileceğiniz enfes bir waffle tarifi paylaşıyorum. Kahvaltılarınıza renk katacak, çay saatlerinize tat katacak bu tarif için ihtiyacınız olan malzemeler oldukça basit. Karışımı hazırlıyoruz ve tost makinesine döküyoruz. İşte bu kadar basit. Dışı çıtır, içi yumuşacık waffle'larımız servise hazır. Üzerine çikolata, meyve ya da bal sürebiliriz. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Bu tarif hem pratik hem de lezzet garantili. Eğer siz de mutfağınızda kolay ama etkileyici tatlar arıyorsanız Makbule Mutfak'ta kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi, bildirim zilini açmayı unutmayın. Herkese afiyet olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.